Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video hazırlamaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Hoşça vakit geçirmeniz dileğiyle.
Tavuklar yesin otları.
Bahçeye ektiğimiz patatesin çapa zamanı geldi. Çapalarını yapıyoruz. Gözlerini dolduruyoruz.
Nasıl domates bitmiş. Pazar günde dökülenler.
Domates yeriydi ya.
Evet. Şunlar da pişmiş. Tavuklar yesin.
Çilekler çiçek açtı. Meyveye yattı.
Da bitmemiş daha. Bir de baksana. Boş şeyler.
Patatesin arasından topladığımız otlar tavuklara vereceğiz. Yumurtalar daha lezzetli olur. Doğal köy yumurtası. Fasulyeler topraktan çıkmış. Biraz daha uzadığında arasına sırıkları dikeceğiz. Örülüp çıkacak.
Ay,
Soğanlar, yeşil soğanlar yetişti. Marul stili yapmıştık. Bunlar tamamen tuttular. Salatalıklar fidelerini koymuştuk. Hepsi tuttular.
Bunu da ödemiştirdik. Şöyle terekli patatesleri. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şey, cipsik mi diyor?
Cipslik patates.
Alt yani.
He, şekersiz, şeker oranı düşük olur. Pazarlarda kızartmalık diye sattıkları patates.
Yani otlar nasıl şişmiş.
Patatesin damlama sisteminde döşedik. Hazır vaziyete getirdik.
Maşallah patatesimiz biliyor. Eğer böyle giderse çapaladık. Borularını da çektik. Sonra bir daha diyorum doldururuz aralarını. Hem yaptık hem de çok çiğnedik. Bu
O geçtiğimiz yerler sertleşti mi biraz?
sertleşti.
Sertleşti. Damlamasını döşedik. Çapasını yaptık.
Şunlar da bal kabağı, çöp kabağı. Kızım oraya gidecek. Bunlar stil yapacağım oraya.
Bal kabaklarından ektiğimiz çekirdeklerden çıktı. Bunları
Şu çöp kabağı bu.
fide olarak büyük bahçeye nakledeceğiz.
Atacağım. Şu da ta Yeşilhisar'dan geldi. Yeşilhisar mı şu an çalıştı?
Yeşilhisar, evet.
Yeşilhisar'dan geldi. Pek cinsiymiş adam. Benim kovaya 5-6 tane vermiş.
O da balkabağı.
Bu bal kabağı da.
Daha büyük oluyor.
Bilmem nasıl olacak, deneyecek. Adam öyle demiş. Onu ayrıyetten koyacağım bağlı. Bir tane bura kalsın, öte yanında kızım oraya götüreceğim. Hep sevdiği bitmez.
Bahçede yeşillendikçe güzelleşmeye başladı.
Ters. Gördükçe gördükçe
Meyveler bu yıl yok. Soğuk vurdu.
bir yandayım. Bizde değil. Tut bile yeni patlıyor orada.
Dut ağacı da yeni patlamaya başladı.
Patlayan da tut var mı Tuncer?
Hepsi dut.
Var var.
Evet, patlayan dut olarak
Bak şu patlayan da tut var. Var.
patlıyor.
He. Hayırlısı.
Ahududular da tamamen yeşerdi.
Taşıyorlara atmış. Şuraya git. Şöyle yüzünden alırdım ıcık. Alıyorum habire. Tavuklara atıyorum da. Şey etmez yani. Hep almayı istemiyorum.
Bamyalarda ektiğimiz bamyalar bitmiş.
He, iz kalmış karşı. Şuradacık yok ha. Bitmese bile şey bitiyorlar.
Hep bitmiş bamyalar, evet.
He, şey de yapıyor. Stil de oluyor çünkü.
Bamyadan stil oluyor mu?
Olur o. Vallahi her şey kabağın da oluyor. Hiç evvelden bilmezdik onları.
Bak koyduğumuz domates fideleri de hepsi tuttu.
Bunlar bu. Şunlar kara domates diye koydum. Esas yiyeceklerimiz kızın oraya koyduk. Bir cında çeri koydum. Çeri domatesinden koydum. Tek bir tane de lamba domatesi diyorlar. Bir ondan koydum. Bir kıza verdim. Bir kıza, bir şu komşuya. Bir öte komşuya bir de ne dağıttım olanlara. Şunlar da tere, ızgın, salatalık bu hafta koydum da 2-3 gün daha dursun öyle çapalar. Oraya şey ekledim bir karı Tuncer. Acur ekledim, o hiç bitmedi. Bitmezse onun yerine şu bizim patlıcanı koyalım diyor. Şimdi. Bunlar şeymiş. Bak soğumuş, şeymiş. Şu büyümüş. Bir gün daha duruyor.
Salatalıklar hepsi tuttu fideler.
Bunlar tuttu. Bunlar da aldığım şey.
Şu sıraya
He, şey ektiydim. Acur ektiydim bir sıra. Hiç yok. Dur bakalım 2-3 gün daha bir durayım.
bekleyelim, çıkmazsa yeniden ekeceğiz onu.
Eker miyim? Yerine patlıcan mı kur? Kızım oraya yakacak. Okunu versem de şunlara bir su mu versem? Öyle bir yanda şey.
Arızalanan bahçe musluğumuzu tamir edeceğiz.
Şuradan koptu mu ne oldu baba? Ha, şey mi akıtıyor?
Hortum açık. Musluğun tamirini yaptık.
Ne oldu? Onlar ne diyor? Nasıl onu size sahip?